Sultangazi Belediyesi tarafından hazırlanan iftar tırı Batı Trakyalı soydaşlarımız için yola çıktı. Ramazan boyunca Bulgaristan ve Yunanistan'da Türklerin yaşadığı on şehri gezecek. Toplamda yirmi beş bin kişiye iftar yemeği dağıtacak.
Afet tırı olarak önce deprem bölgesinde hizmet verdi. Şimdi de Ramazan ayı için yola çıkıyor. İstanbul Sultangazi Belediyesi iftar tırı hazırladı. Tır, Batı Trakyalı Türkler için Yunanistan ve Bulgaristan'ı dolaşacak.
Türkiye'nin, Türk vatandaşlarının onları unutmadığını, gönülleriyle onların yanında olduğunu, onların huzuruna ortak olduğunu ve bu Ramazan'ın bereketini, huzurunu, kardeşliğini Türkiye olarak Bulgaristan'da da Yunanistan'da da o gönül coğrafyamızda da gerçekleştirmek istiyoruz.
İftar tırının başlangıç durağı İstanbul Sultangazi Meydanı oldu. Batı Trakyalı yoldaşlarımızdan önce kapılarını ilçe sakinlerine açtı. Nereden aldın yemeği? Sağ ol canım. Tırdan mı aldın? Nasıl, beğendin mi yemeği? Ne yiyorsun şu anda?
Pilav.
Başka?
Ayran.
Hoşuna gitti mi?
Sultangazililer soydaşlarımıza iftar tırı üzerinden kurulan gönül bağına destek verdi.
Tek Ramazan ayında değil. Tamam, Ramazan ayında da olsun da bütün günlerde olsun. Tek orayı için değil. Gazze, Filistin'deki kardeşlerimize de. Dünyanın dört bir yanında zulüm altında olan kardeşlerimizin de böyle olmayı, devam etmeyi Allah nasip eylesin.
İftar tırı Ramazan boyunca Sofya, Gümülcine, Filibe, İskeçe, Rusçuk, Silistre, Eskicuma, Tutrakan ve Kırcaali'yi dolaşacak. Toplamda yirmi beş bin kişiye iftar yemeği verecek.
Bizim amacımız oradaki akrabalarımızı unutmadığımızı, oradaki Türklerin yanında her zaman olacağımızı, Cumhurbaşkanımızı orada çok seviyorlar, onu da orada bekliyorlar.
on bir ayın